Ben seni alamam ah Holafira. Azığım tam takır, bineğim nalsız. Bir belde geçerim kalacağım yok. Dostlarım bir vefa, düşmanım yağsız. Kolum halat değil bakracımda kum. Ben seni alamam ah Holafira. Sade yoksunluktan, yokluktan değil. Eline kira olsun elli üç lira. Amma ki alamam. Bir uzak sevi gelmiş de çökmüştür taunlar gibi. Ben seni alamam ah Holafira. Geç git hiç bakmadan eğlenme emi. Pusatları parlak binbaş istesin seni. Ulak, elçi, naibi kral. Ben hoyrat söyleyeyim, el bana hoyrat. Gelip de ne diyeyim şu dillerim lal. Ben seni alamam ah Holafira. Baban kafirine kılıç üşürsem, hem de gece bassam iti uykulu, şöyle ya Allah'la bohçanı dürsem, amma ki alamam. Yaradan beni ne ardıç ne çınar, ufarak çayır. Koşumum gıcırdar ölmek dilerim. Bağrım kaynıyordur, yüklerim ağır. Sen bir düş imişsin kuşluk çağında. Soluma tükürdüm, Rabbim gafurdur. Bilesin kavuşmak yok İslamlıkta, kavuşan kısmısı ancak gavurdur.